Herkese merhaba. Yalı Çapkını'nın son bölümü nefes kesen anlarla geride kaldı. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor? İlk olarak Seyran ve Sinan'ın evliliği gerçek mi? Ferit, Seyran'ın çizimleriyle Korhanları kurtarabilecek mi? Abidin gerçekten bir Korhan mı? Eğer öyleyse kimin çocuğu? Bu soruların yanıtlarını ve bomba spoilerları sizlerle paylaşacağız. Son sahnelerde Seyran'ın çizimlerinin Ferit'e ulaşması ve onun yüzündeki mutluluğu görmek hepimizi etkiledi. Ancak bu mutluluk bir yandan Diyar'a karşı duyduğu mahcubiyetle gölgeleniyor. Seyran'ın bu hamlesi Korhanları büyük bir çıkmazdan kurtaracak gibi görünüyor. Ferit'in Seyran'a olan inancı bu olayla yeniden alevleniyor. Ama dizinin senaristi Seyran ve Sinan evliliğiyle bu umudu bir kez daha kırdı. Yeni bölümde Ferit Seyran'ın evlendiğini öğrenecek ve tam anlamıyla yıkılacak. Dağılan Ferit'in yanında ise yine Diyar olacak. Belki de Ferit cephesinden bir evlilik haberi bile gelebilir. Seyfer'in bu inadıyla sürüklenen ilişkisi iyice karmaşık bir hale geliyor. Gelelim Abidin meselesine. Abidin gerçekten bir Korhan mı? Bu bomba iddia dizinin tüm dengelerini değiştirebilir. Sırrı öğrenen Kazım'ın bu gelişmelere tepkisi de yakında ortaya çıkacak. Peki Abidin kimin oğlu? İki güçlü ihtimal var. İlki Abidin'in İfakat ve ölen kocasından olan çocuğu olduğu yönünde. Diğer ihtimal ise Abidin'in Orhan'ın oğlu çıkması. Sizce bu iki ihtimalden hangisi daha olası? Seyran ve Sinan'ın nikahı ise gerçek. İkilinin bu evliliği Sinan'ın annesinden büyük bir tepki görecek gibi. Seyran için tehlike çanları çalmaya başladı. Seyfer bu fırtınalı günlerden sonra tekrar bir araya gelebilecek mi? Yeni bölümde daha fazla sürpriz, heyecan ve drama sizi bekliyor. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.